Evet arkadaşlar. O gurkun yaraladığı civcivleri merak etmiştiler. Onları görüntüleyeceğim. Ama bunlar da sürekli başımdan ayrılmıyorlar. Bir sıkıntılı olan civcivimiz şu. Şöyle yakınlaştırayım onu. Görüyorsunuz o bu da zaten kendin kendinde yani sıkıntısı yok. Geziyor tozuyor ama bir o kanadı iltihap yapmış biraz. Şişmiş. Normal takılıyor ama. Şöyle artık bunların da neyin ne olduğu, bunların çoğu düzeldi. Artık sıkıntısı yok. Hani bakayım gel. Şöyle kanat tüyleri manat tüyleri belli olmaya başladı. Şöyle görüyorsunuz. Sakin ol. Şöyle buradan belli oluyor mu bilmiyorum ama bu küllü bir horoz olacak bence. Renklerin griliğini görüyorsunuz. Büyük ihtimalle o bizim o sert olan gurkun civcivi bu. Hem onun gibi iri. Şu da aynı şekilde. Bu da horoz diye düşünüyorum bunu da. Bir de bu onun aynı renginde zaten. Hadi gidin takılın orada. Görüyorsunuz şurada hafif eşeledik burayı. Güneşte. Şu güzellik olarak, favori olarak benim şu küllü horoz merak ediyorum. Onu takipteyim. Bak arkamdan geliyorlar. Hadi gidin. Diğer tavuklar kaka karışmam. Bunların bir de arkadaşlar kötü bir olay daha yaşadık. Görüyorsunuz burayı ne geldi ne gitti bilmiyorum. Ama bayağı bir işçilik atmış yani. Tavşanlar vardı burada biliyorsunuz. Şu şekilde kümesi almış. Şöyle bir buçuk iki metre aşağı sürüklemiş. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle görüyorsunuz paletten tahtaların içini dişleye dişleye bak nasıl diş izleri sürekli. Her tarafı dişlemiş yani bayağı uğraşmış burada. Neyse. Kopartmış sökmüş bayağı. Tavşanlar ne oldu bilmiyorum. Bir tanesini babam yakalamış. Diğerini de büyük ihtimalle aldı gitti. Ama bu o kümesi yerinden hareket et. Ben mesela çekiyorum, zor hareket ediyor. O kümesi yerinden hareket ettirebilecek bir hayvan yani ya kangaldır ya kurt diye düşündüm ben. Kurt da bizim buralara gelme ihtimali yok.
Ama ne olduğunu bilmiyorum. Tarlanın etrafında görüyorsunuz. Çevrili. Girecek bir yeri de yok yani. Şaşırtıcı. Bir erkek olan burada. Hadi o da görüyorsunuz bir erkek kaldı. O dişi pek üzülmedim gerçi. Çünkü görmedim. Almış ya alıp geçti ya o da kaç, yani kaçsa alıp geçti yani büyük ihtimalle. Görsem sinirlenirdim, üzülürdüm ama neyse. Bu da takılıyor burada. Gurk'un annesini merak etmişler. Annesi artık gurkluktan vazgeçti. Böyle bunun da artık kafası soyulmaya başladı. Değişik krem mi sürmüş babam, ne yapmış? Kafası soyulmaya başladı. Bu da artık gurk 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 demiyor. Ya biraz düzelse Ali Osman'ın yanına koyuvereceğiz bunu ama az takılsın. Bunun suyu muyu batmış. Bunun suyu batmış, suyu değiştiren.
Şey koydum ben onu.
Ne koydum? O şekilde. Nerede? Gurk bıldırcın arkadaşlar oraya yattı. Bir gün yattı orada. Ondan sonra kalktı. Bu burada gene orada takılıyor ama bilmiyorum. Orada Ali Osman çok tık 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 böyle tavuk çağrı gibi sürekli şey yaptığı için herhalde ondan rahatsız oldu. Kalktı, sıkıntı yok. Bu hem arkadaşlara göstermek için yapmıştık zaten. Oh, gölgede çok fark ettiriyor yani sıcakla gölge arası. dört, sekiz hepsi burada. Görüyorsunuz normalde kimse kimseye bir şey yapmıyor. Mesela bu gurklar, diğer gurk da geliyor. Ama civcivler gene birbirlerini istemiyor. Öteki gurk geliyor bunlara, gurk gurk çağırıyor, alacak gidecek ama civcivler istemiyor birbirine. Onlar da bayağı büyüdü. Hadi gelin bakalım. Gel gel gel. Görüyorsunuz bunlar talan edecek ortalığı.
Babam yalnız tavşana bayağı üzüldü. Tam yavrulacaktı. Ben yavrulup yavrulamayacağını bilmiyorum da. Tam yavrulacak zaman bilmem ne zaman dedi. Yani görüyorsunuz buradan kaç tarla var. Ötekinler hep bildiğin asır tel. Buradan yani normal bir hayvan giremez yani, tilkidir şeydir. Bir de onu sürükleyebilecek bir hayvan. Onun ağırlığı en az kemiksiz yüz kilo vardır. Ağır yani, eski sandıklardan o. Hayvanlar sıcakta. Bu iltihap nasıl geçecek acaba? Bilen var mı? Bu bir de bunların bak, bak şunun sıkıntısı mesela, bak ağzını açıyor. Yan yan yapıyor. Annesi ense kökünden çekmiş. Ta kursağını falan küçücük bırakmış. Kursağına falan indirmiş yani. Ondan bak görüyorsunuz ensesinden alınca ta kursağını falan küçücük, yani nefes borusunu kursağını ufaltmış. Ya o bir o ölür diye düşünüyordum ama o da yaşıyor, inşallah düzelir. Ayağı sakat olan sağ salim o düzeldi. Hangisiydi? Ya o benim dediğim o küllü olandı ya şunlardan biriydi o. Ayağını artık basıyor. Kurt getirecek babam da. Hadi getir. Fa- favorim şu an şu.
Açıver kapağı. Kapağını açıver.
Kaç altından çık. Şöyle uzaktan çekeyim. Ve burada değil. Bir de benim elime geliyorlar. Bak şimdi yavaştan. Hadi girin.
Geri koyuver.
Sen de git içeri.
El ayağının altında.
Heh. Normalde hepsi çıkıyor. Buradan seç, seçip seçip yiyorlar. Artık bunlar da az kaldığı için. Bak bu da manyak bir tane tutuyor. Alıyor gidiyor. Hadi inin bakalım buradan. Yavaş yavaş şey yapın. Heh.
Tamam, çok da şey yap. İndir indir.
Kılana kalıyor sonra.
Hah. Yeter mi? Hop hop hop. Çık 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 çık. Hadi sen dur. Şunların ikisi azıcık dur yesinler. Tut. Biri bunların küçük kalmış. Birinde o kanadı iltihaplı gibi olan dediğimiz. Bunlar normal şey gibi olmadığı için kursakları enselenden aldıkları için pek şey olmadığı olmuyor. Ondan rahatsız oluyor hayvanlar çok yiyince.
Geç, geçiremiyor görüyor musun?
Bak.
Bak boyununa kuruyor ya. Yara kuruyor ya.
Yuttu. Yarak o düzelir ama ya. Geçsin bakalım biraz. Hadi yeter. Şimdi şey yapmazdı ama bunlar. Arkandan bırakmaz peşini.
Kendi, kendi gelir ama.
Gelsin onlar, onlar orada dursun.
Solucanı gördüler bak bak bak.
Ha.
Solucanı gördüler bak ne yapıyorlar.
Getir bakalım baba şunlara da. Ramazan'da oruçluyuz, gölgelerde oturuyoruz. Gel. Artık bunları koymayacağız bile kümese. Annesi gezdirsin gezdirsin. Yani annesi dövecek olursa kendileri bıraksınlar. Gel şuraya gölgeye. Bu tavuk muydu bilmiyorum. Bir tanesi üç dört aya bakıyordu.
Bunlar temizlemiş anasını satayım.
Vay. Şimdi şimdi yer alıp gidecekler baba.
Yeter kız.
Sen tut bakalım şu benim horozu. Şu karamanı tutsana baba şunu. Karayı biktiği. Bile neden çıkar belki. Ötekini be. Ha o muydu o?
Hmm.
Tut sağlam tut yakından. Gör, arkadaşlar bu horoz mu sizce? İbiği nasıl böyle kara? Net çıkıyor mu da bilmiyorum. Ekran biraz da tozlanmış. Böyle ayakla ayakla değişik bunlar.
Hemen bak yoruldu. Bir bu da horoz olabilir diye düşünüyoruz biz. Zaten şu besbelli horoz. Onun zaten ibik mibik şimdiden.
Ama öbürkünün bir de şey oğlum.
Ötekinin ibik de iri ama onunki kara bir değişik. iki, iki artı iki olabilir. Bu
Bu, bu tavuk yani.
o zaten o tavuk. O. Ama o değişik başka bir ibik olabilir onların ibikleri cinsinden.
Bunun, bunun bir şey.
Bunlar çünkü farklı. Bunlar bizimkilerden değil ırkı. Başka bir Hint markası. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bize de o Hintleri veren şu iyidir bu iyidir deyip yumurta veriyor. Biz ona göre bakıyoruz. Dediğine göre bu siyahların horozları iyi olur, tavukları iyi olmaz dedi. O zaten tavuk. Ama o da horozumsu gibi değil mi? İbik yapıları başkaysa.
Bu bizim Ali Osman'ın ya. Sıcaktan nasıl uçuyor falan.
Baksana bizim bu Ali Osman'ın yavruların bak bu sanki böyle kalın gibi şey gibi böyle bir değişik uzun. Yani daha çok nizami gibi. Ötekindenkinin ayakları iri ekmek gibi böyle to- tomruk gibi. Nasıl olacaklar bilmiyorum. Yani kalın diğer siyahlarınki. Bizimkinlerinki ince böyle yani tam olması gereken dört dörtlük gibi duruyor. Ya olması gereken ne onu bilmiyoruz da yani şey olarak yorum gibisine. Hadi oldu bu da orada bir sürü yer var. <laughs> Bak bu bu da küçüklükten, bu gurk da küçüklükten bir sıkıntı geçirdi. Geçirmiş yani. Üst kanadı görüyorsunuz, üst kanat kırık. Yani öyle bir dövüş mü etmişler, ne yapmışlar, ısırmışlar mı? Kanadı yamuk çıktı. Bu da böyle devam ediyor yani bayağıdır. Büyük ihtimalle o kanadı yamuk olan bizimki de öyle olur. Artık bunlar boya gitmeye başladılar yalnız.
Anne orasına eşi oğlum. Artık hayvan gidiyor.
Maşallah bakalım hadi bunlar da takılsınlar. Diğerlerine bakalım ne yapıyorlar. Onları da bırakıp geliyoruz.
Heh, onlar da hayvanlar da biliyor işini. Bak gölgede o taraflarda takılıyorlar. Güneşte takılmıyor. Bu videoda bu şekilde olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak edenlerin çekti, video çek diyen diyorlardı. Merak edenler merakı giderilmiş oldu. Bu video bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.